Bugün Bartın'da Kuceş ile dedemin köyündeyiz.
Evet, burası neresi Dorukçum? Bura dedenin büyüdüğü ev değil mi?
Ev var. Bahçe. Fındık falan var.
Ahşap ev. Bakın böyle gösterelim.
Fındıklar topladık.
Evet, bakın fındık topladık, size de gösteririz.
Gel.
Buraların hepsi fındık ağaçları. Etraf. Şöyle gösterelim.
Babiş gel. Bir de.
Şimdi eve doğru ilerleyelim. Evin içerisini gösterecek Doruk.
Buradan başlayalım.
Evet, bakın ahşap ev.
Durmadan içe.
Tabii evde kimse yaşamadığı için uzun zamandır boş.
İçeriye.
O yüzden ev kirli doğal olarak.
Evet, biz yeni geldik.
Burası.
Şurası merdiven altı galiba.
Evet.
Şurada sularımız falan var. Onları biz getirdik yeni ondan. Ondan yeni gözüküyor. Merdivenler biraz yıkılacak gibi duruyor.
Evet, ev yamuk duruyor değil mi Doruk?
Evet öyle ya, düştü.
Ev biraz eğilmiş durumda çünkü.
Evet, burada bir vana var.
Ben gösteriyorum, sen kameramanlığını yapıyorum.
Burada koltuğumuz falan var. Sandalyeler. Yerde fare değil var. Bir de fareler oluyor.
Onlara söyleme.
<laughs> Devam et.
Onu neden söylemeyeyim? Bir sürü şey var işte. Burada oda var. Burada da oda var.
Evet.
Oturacak koltuk var bir tane.
Ev bu şekilde. Hadi dışarıya çıkalım artık.
Evet, bir de şu tarafları göstereyim. Orada ne var ben de bilmiyorum da.
Evet. Burası evin mutfağı.
Ne? Yok, evet, hem mutfak hem tuvalet.
Burada tuvalet var karşıda.
Tuvalet biraz pis.
Burası bu şekilde.
Ne oldu?
Evet.
Hadi git.
Doruk'un anneannesi de geliyor.
El sallıyor.
El sallıyor kameraya. <laughs> Gidiyoruz. Devam.
Şimdi bizim gezmediğimiz dışarıları gezeceğiz. Oraları biz de gezmedik daha.
Evet.
Evet.
Fındık gösterelim değil mi Dorukçuğum?
Evet, fındıklar. Topladık bunları da.
Fındıklar burada topladıklarımız daha top.
Daha toplamaya devam edeceğiz. Önce etrafı gezelim.
Oralara biraz zor gireriz ama komple ot çünkü.
Oo, o zaman arka taraftan.
Buralar.
Dedem orada çünkü. Arka taraftan gideceğiz zaten.
Dorukçum bak şu fındık, şunun üzerine çıkıp kopartabilir misin? Bak fındığı görün.
Evet.
Fındık burada. Doruk şimdi kopartacak fındığı. Hop. İşte fındık böyle toplanıyor.
<laughs> Evet, poşetlere dolduruluyor ama.
Evet, hop.
Pardon.
Kasaya girdi.
Bütün ağacı toplayacağız.
<laughs>
Bütün burayı toplayacağız. Toplama işlemlerimiz hızla devam ediyor.
Bakın böyle gösterelim. Çok büyük bir bahçesi var evin.
Burada böyle fındıklar toplanmış. Yere attık, sonra poşete koyup devam edeceğiz. Basıyor.
Evet, üstüne basmadan geçiyoruz.
Tamam. Şöyle. Bir de şöyle.
Evet, buraları da gösterelim.
Bir sürü yer var burada. Her şey var.
Bir sürü ağaç var değil mi Doruk?
Evet, ağaçtan bol bir şey yok buralarda.
Elma ağacı var. Bakın burada ceviz ağacı var. Kestane ağacı var.
Ağaçtan bol bir şey yok. Gel.
İleride olmuyor ama zeytin ağacı bile var. Bakın aşağıda yine fındık ağaçları var.
O orada daha da varmış. Ben onları görmedim.
Evet, bakın bunlar hep fındık ağacı.
Biraz gezelim.
Buradan böyle aşağıya doğru gidiyor. Arazi epeyce eğimli tabii.
Büyük bir de.
Büyük tabii, bayağı büyük.
Orada fındık toplama işlemlerimiz devam ediyor.
Buradan ilerliyoruz. Evet. Bakın Doruk'un annesi fındık topluyor şu an.
Burada var.
Yasemin merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Evet. Doruk'cum artık böyle dönelim. Yavaş yavaş sonlandıralım. Doruk.
Şimdi nereye gidiyoruz? Evet. Görüşürüz.